Adana Kozan Belediyesi sokak hayvanlarının beslenme ve su ihtiyaçlarını gidermek için şehrin çeşitli yerlerine beslenme odakları yerleştirdi. Zaman ayarlı cihazlar üzerlerindeki sensörler aracılığıyla haznesindeki mamayı beslenme bölümüne dökerek hayvanların yemesine olanak sunuyor. Belediye Başkan Yardımcısı Gökhan Söğüt, aynı anda yüz elli sokak hayvanının barınabileceği geçici hayvan bakım merkezi kurduklarını, kısırlaştırılan, aşılanan ve tedavileri yapılan sokak hayvanlarının küpelenerek yeniden doğaya salındığını söyledi.
Tabii ki her hayvanın en doğal hakkı yaşamaktır. Sokak hayvanlarının yaşam hakkını sağlayabilmek için onların da e, insan sağlığını olumsuz etkilemeden yaşam ortamları oluşturmak gerektiğine inandığımız için e, onları kısırlaştırıp parazit aşılarını, kuduz aşılarını yapıp e, tekrar e, sokağa e, kazandırıyoruz. Doğal ortamlarında yaşama alanları oluşturmaya çalışıyoruz.
Cihazları üreten ve sistemi kuran veterinerlik firmasının saha sorumlusu Murat Şahin ise cihazların nasıl çalıştığını anlattı.
Tamamen e, insan sağlığında kullanılan <clears throat> paslanmaz çelikten üretilmiştir. E, yukarıda da gördüğünüz gibi e, gün ışığından enerjisini alır. E, burada bir mama haznemiz vardır. Ortalama e, yirmi kilogram mama alır. Aslında bu hazneleri daha da büyütebilirdik ama küçük tutmamızdaki sebep sürekli taze mama olması. Bayatlamaması adına. Ortalama iki yüz elli gram kadar bir mama veriyor. Hayvan bu mamayı gelip yiyor. Ee, yine aynı şekilde bir de böyle bir su pınarı ürettik. Ee, yaklaşık ortalama e, yüz seksen litre kadar su alır bu. Ee, otomatiktir yine. Ee, hayvanlar gelir, sularını içer ve giderler.